Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuklarımız DenizBank Özel Bankacılık ve Yatırım Grubu Genel Müdür Yardımcısı Doktor Cem Önenç ve Deniz Yatırım Dijital Strateji ve Algoritmik İşlemler Satış Bölüm Müdürü Mehmet Akif Yıldıztekin. Her ikiniz de yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Cem Bey ve Mehmet Akif Cem Bey ve Mehmet Akif Bey ile bugün e, bankaların fintech işbirliklerini konuşacağız.
Merhabalar, teşekkürler.
E, algoritmik işlemler neden önemli? Son dönemde çok konuşuluyor ve Deniz Yatırım ciddi anlamda buraya yatırım yapıyor. Bunu konuşacağız biraz. Tabii ki yatırım enstrümanlarında yapay zeka, makine öğrenmesi e, ve büyük veri e, çok önemli bir hale geldi. E, bunu konuşacağız. Dijital yatırım danışmanlığını konuşacağız. E, ama Cem Bey, öncelikle bu sizle başlamak istiyorum. Fintech işbirlikleri çok önemli bir hale aldı bankalarda. Denizbank'ta çok geniş yelpazede fintechlerle işbirliği yapan bir banka. Ödeme hizmetleri tarafı var, sermaye piyasaları tarafı var, çağrı merkezi tarafı, kripto para tarafı. Bu kadar geniş yelpazede yapan aslında çok da fazla banka yok. Siz onlardan bir tanesiniz. Bu anlamda bu işbirliklerinden memnun musunuz? Açık bankacılıktan istediğiniz verimi alabiliyor musunuz?
Evet, çok teşekkürler misafir ettiğiniz için. Ülkemizde açık bankacılık da belirli bir aşama kaydetti ancak daha gidecek çok yolumuz var. E, Türkiye'deki fintech sektörünün de e, dünyaya kafa tutacak alanlar açacağına çok inanıyoruz. Dolayısıyla biz de sadece verim odaklı değil, aynı zamanda sektörün gelişiminde öncü olma stratejisiyle bu süreci hızlandırmak için çaba, çaba sarf ediyoruz. Sonuçta bu durum finansal kapsayıcılığa da hizmet edecek ve finansal sistemden hizmet alan kişi sayısını arttıracak. E, toplam açık A P I sayımız üç yüz elli sekiz e, ve rekabetteki yerimizi göstermek açısından örnek vereyim. En yakın kurumun A P I sayısı da yetmiş beş. Bildiğiniz gibi aslında A P I'ler uygulama programlama ara, e, arayüzü. Dolayısıyla bizim dış kaynaklara e, açılan e, kapılarımız. Bu kapılardan misafir ediyoruz fintechleri ve ilgili yazılımla ilgili buradaki e, bizim sistemlerimizi e, challenge edenler gelsinler, e, herhangi bir katkıda bulunmak, katma değer üretmek istediğinde bu kapılardan girsinler ve e, üretim sağlayabilsinler. Bu arada DenizBank Özel Bankacılık ve Yatırım Grubu olarak iki bin on altı yılında müşteri varlık çözümleri ile ilgili tüm birimleri aynı çatı altında, tek bir çatı altında topladık. Bu yaklaşım da sektörde bir ilk. E, Deniz Portföy, Deniz Yatırım, bunları ürün fabrikası olarak değerlendirebiliriz. İşte bu ürün fabrikalarımızdan üretilen tüm ürün ve hizmetler iş kollarımızı ortaklığıyla beraber tüm müşterilerimize dijital ve çok farklı kanallarında, kanallarımızdan ulaşıyor.
Tüm varlık sınıfları ve segmentlerinde de müşteri deneyimi ağırlıklı olmak üzere bütün iş stratejilerini beraber oluşturuyoruz. E, fintechlerin içerisinde investech'ler aslında e, fintechlerin bir alt sınıfı olarak tanımlayabiliriz. E, Deloitte'un son Investec raporunda iki konunun öne çıktığını görüyoruz. Birincisi müşterinin yatırım deneyiminde bankalar ile bu şirketlerin işbirliği. Bu aslında simbiyotik bir ilişki olacak ve büyük bir kruvazör ile e, destek gemilerinin ilişkisine benzetebiliriz. İkincisi bu deneyimin düşük maliyetli büyük platformlar aracılığı ile inovasyonun sürekli kılınması olarak özetleyebilirim.
Cem Bey, bu çalışmaya başladığınız fintechlerle iş modelleriniz nasıl? Biraz oradan da bahsedebilir misiniz? Yani direkt e, ortaklığa mı gidiyorsunuz, hizmet alımı mı yapıyorsunuz? Hangisi daha verimli bir de bu açıdan baktığımızda?
Ee, tabii genel olarak hizmet alımı şeklinde ilerliyoruz ancak içerisinde ortaklık opsiyonu aldığımız farklı firmalar da var. Mevcut durumda on dört tane farklı teknoloji şirketiyle çalışıyoruz ve bunlardan yedi tanesi fintech tanımına giriyor. Buradaki yol haritamız aldığımız hizmetin kalitesi ve işbirliği yaptığımız firmaların büyümelerine sağlayacağımız katkıya göre şekilleniyor. E, firmanın potansiyeline göre ürün, hizmet ve gelir modellerini baz alarak çalışma şeklimize karar veriyoruz. Burada doğrudan bir örnek vermem gerekirse geçenlerde sizlerin tekrar misafir ettiğiniz AlgoLab'i beraber e, yarattığımız ve gelişmesine e, çalıştığımız Ekon yazılımı örnek verebilirim. yüzde otuz ortaklık opsiyonumuz var ve orada şu anda altı tane yatırımcı istihdam ediyoruz bu modelde. Toplam bütçemiz içerisinde de personel giderlerinden hemen sonra I T gider, pardon, I T yatırımlarımız var ve yüzde kırk beş oranında e, bütçe payına.
Evet, Cem Bey'le olan bağlantımızda ufak bir e, sorunumuz var. Diğer konumuz Mehmet Akif Bey'e geçelim. Sonra Cem Bey'e döneriz tekrar kaldığımız yerden. E, Mehmet Akif Bey, yapay zeka ve makine öğrenmesi kullanmaya başladık. E, özellikle yatırım tarafında müşteri ilişkileri ve risk ölçümü alanında da yaygınlaşıyor diyebiliriz. Siz hangi alanlarda kullanıyorsunuz? Bu konuda çıkan ürünlerinizdeki performans nasıl, bir değerlendirme yapar mısınız?
E, merhaba Sefer Bey öncelikle. E, yapay zeka bildiğiniz üzere çağımızın değişmez bir gerçeği oldu artık. Yani birçok alanda hava durumu tahmininden tutturun yatırımdaki portföy yönetim süreçlerini kurgulamaya kadar devam ediyor. E, biz de açıkçası bu tarafta kayıtsız kalmadık. Banka tarafında zaten kullandığımız birçok e, müşteri segmentasyonu anlamında, müşteri kredibilitesinin ölçümü anlamında, risk analizlerinin yapılması anlamında kullanıyoruz. Yatırım tarafında ise doğrudan portföy grubu oluşturma, portföy sepeti oluşturma, bu sepetlere ve kişiye özel yatırım danışmanlığı önerisi verme anlamında kullanmaya başladık.
E, henüz son kullanıcı, yani müşterilerimizin doğrudan kullanımını henüz sunmadık. Ama yakın dönemde bunu iki bin yirmi bir başlarında sunmaya başlayacağız açıkçası. E, şu an mevcut durumda birkaç yere farklı, Cem Bey'in de bahsettiği startup ile geçtiğimiz yapay zeka entegrasyonuyla hem bireysel emeklilik, hem yatırım fonları, hem de hani hisse senetlerine yönelik özellikle tematik yatırım sepetleri şu an için üretiyoruz. Bunları yakın dönemde AlgoLab'in e, geliştirmesini tamamladığımızda iki bin yirmi bir başında yeni bir versiyona geçeceğiz. Bu gelişmeyi tamamladığımızda da tamamını son kullanıcılarına hizmetine sunmuş olacağız. Yani buradaki benchmarkları ölçümlüyoruz, günlük bazda takip ediyoruz. E, tabii ki neyi aldığınıza göre değişmekle beraber kurguladığımız sepetlerimiz, yani takip ettiğimiz yatırım sepetlerimiz genelde benchmarkın üstünde getiri sağlıyor. Çok üst düzey getirisi olanlar da var, çok minimalize edilen getiriler de var. Ama dediğim gibi burada önemli olan müşteriye değişken, değişken sepetlerde doğru yatırım araçlarını sunmak.
Şimdi e, tabii hani büyük veri çok gündemde bir konu. Siz de buradan çok yararlanıyorsunuz ama ben tabii biraz daha şey açmak istiyorum. Yani yatırım kararları, firma değerlendirmeleri, risk analizleri, müşteri profillemesi gibi alanlarda hani nasıl yararlanıyorsunuz? Biraz daha açmak ister misiniz bu konuyu?
Tabii ki yani örneğin bankada son dönemde, son üç ay içerisinde hizmet aldığımız bir chatbot projemiz var. Burada aslında chatbot'ta doğrudan örnek veriyorum müşterilerin aslında ulaştığı, belirli konulara destek aldığı, bunu biraz daha aslında dijitale kaymak için yapılan bir proje. Yani müşterilerin sıkça sorulan soruların birçoğuna yanıt veriyor chatbot. Cevabını bilmediklerini kendini geliştirmek için kullanıyor. Bize arka planda e, sorgulamalarla ilgili e, dataları bir yerde biriktirip daha sonrasında bunlarla ilgili aksiyon alıyoruz. Yani nerelerde kullanıyoruz? Tabii ki biraz daha detay vermek gerekirse e, açıkçası müşterinin biraz önce bahsettiğim gibi kredibilitesini ölçmekte e, kullanıyoruz. Kampanya yönetiminde çok fazla kullanıyoruz. Hangi müşteriye hangi kampanya çıkmamız lazım? Bunu, buna yönelik kullanıyoruz. Bunun haricinde daha çok reklam dünyasında biraz daha aslında bizim iletişim tarafında kullanıyoruz. Yani bunu doğrudan bank olarak sunmuyoruz ama dışarıdan biliyorsunuz birçok hizmeti outsource ediyoruz. Yani dış kaynakla aslında yönetiyoruz. Burada da e, müşteri artık dar kitleler eskiden verirdik. Yani örnek veriyorum bir kredi kartı reklamı çıktığınızda sosyal medyada kimlere gösterileceğini e, biz seçip gönderiyorduk ama artık daha geniş bir kitleyi verip bunu e, çalıştığımız dış kaynakların kendi kullandığı algoritmalarla, makine öğrenmeleriyle geliştirmeye çalışıyoruz. Yatırım tarafında ise aslında yapay zeka şu şekilde besliyoruz. Sonuçta bir data var ortada, bir geçmiş dönem fiyatları var. Bu fiyatları alıp makine öğrenmesiyle e, mevcut döneme kadar aslında geliştiriyoruz. Geliştirdikten sonra da geleceğe yönelik varlık tahmini yapıyoruz. Tabii buradan sonrasında riskin dağıtımı tarafı var. Burada portföy yönlendirmesi var. Bunun için Black Litterman dediğimiz yöntemi kullanıyoruz. Black Litterman'ın içerisinde de bir analist görüş var. Burada da bir algoritmamız var. Aslında temelinde baktığınızda biz geleceğe yönelik fiyat tahmini yaptıktan sonra riski dağıtarak getiriyi maksimize etmeye çalışıyoruz.
Cem Bey, az önce soruyu yanıtlarken son bölüm, bölümde hatta ufak bir donma oldu. Ee, dolayısıyla o soruyu isterseniz kısaca bir daha yanıtını özetle alalım sizden. Bu fintechlerle çalışma modelinizi sormuştum ben. Ee, hizmet alımı mı yapıyorsunuz, e, ortaklığa mı gidiyorsunuz diye, hangisi daha verimli diye. Kısa bir özet alalım, sonra diğer soruya geçeyim. Sonlarda dondu çünkü görüntü.
Ya, okey.
Genel olarak hizmet alımı şeklinde ilerliyoruz tabii. Ancak içerisinde ortaklık opsiyonu aldığımız farklı firmalar da var. Mevcut durumda on dört tane firma ile çalışıyoruz. Farklı teknoloji şirketiyle çalışıyoruz. Bunlardan yedi tanesi e, fintech e, statüsünde. Buradaki yol, e, buradaki yol haritamız aldığımız hizmetin kalitesi ve e, işbirliği yaptığımız firmaların büyümelerine sağlayacağımız katkıya göre de şekilleniyor. Bir de şöyle bir şey var. Aslında e, sadece bir fikir, bir iş modeline de e, değil yaptığımız yatırım. Oradaki tutku, heyecan, coşku, e, bir şeyi farklı e, yapabilmek için gösterilen çaba ve bunda e, beraber gördüğümüz bir ortak yol. Aslında yatırım e, yolumuzu, e, beraber ortaklığımızı e, perçinleyen e, bakış açımız. Aynı zamanda bir e, önümüzdeki dönemde e, başvurusunu yaptığım, bu araya başvurusunu yaptığımız, önümüzdeki dönemde kabulünü beklediğimiz bir e, risk sermayesi e, fonumuz da devrede olacak. Tabii oranın seçici kurulu e, çok değerli kişilerden, hem bankamız hem de banka dışındaki e, uzmanlardan oluşuyor. Dolayısıyla e, bu seçim kriterleri sektörüne e, ve e, yapılan e, iş odağına göre farklılaşacak önümüzdeki dönemde. E, toplam bütçemizde personel giderinden yatırım tarafı için konuşabilirim. Bizim toplam bütçemiz içerisinde personel giderimizden hemen sonra I T e, yatırımlarımız var ve kabaca yüzde kırk beş oranında e, pay alıyor.
Cem Bey, e, fondan bahsettiniz. E, bu çok önemli bir şey çünkü e, Türkiye'de melek yatırımcıları var, belli fonlar var, e, girişimlere yatırım ya, yapan e, belli bankalar, e, sizin gibi kuranlar da var ama bu kurumsal e, yatırım bu anlamda Türkiye'de daha da gelişmesi gerektiği de aşikar. Dolayısıyla DenizBank gibi bankanın da e, bu, bu alanda da faaliyete geçecek olması bizi izleyen fintechler için ve girişimler için çok önemli. Ee, sorum şu olacak, bu fondan e, mevcut iş yaptığınız fintechlere mi yatırım yapacaksınız yoksa dışarıda başka alanlarda fintechlere de yapabilir misiniz? Henüz çalışmaya başlamadınız.
Tabii dışarıda farklı fintechlere de yatırım yapma imkanı var. Burada tabii temel bakış açımız ilk etapta e, beraber iş yaptığımız, demin vermiş olduğum kruvazör ve e, etrafındaki destek gemileri e, örneğindeki gibi o kruvazörün e, sağlıklı ilerlemesi için destek veren gemiler, yani beraber iş yaptığımız fintechler doğal olarak öncelikli olmakla beraber fonun büyüklüğü tabii e, yöneticilerimizin daha sonra e, vereceği kararlar doğrultusunda da e, değişecek olmakla beraber e, oldukça büyük bir miktar ve Denizbank'ın zaten kendi içerisinde teknolojiye verdiği, uzun senelerden beri teknolojiye verdiği önemin bir başka göstergesi olacak diye e, düşünüyorum. Ve çok farklı alanlardan farklı fintechlere de kapımız her zaman açık. Yani e, heyecanıyla, coşkusuyla işi farklı yapabilme, için çaba gösteren tüm genç arkadaşlara buranın kapısı yedi yirmi dört açık. Yani e, buradaki pek çok yönetici arkadaşım katıldığı farklı toplantılarda ve hatta zaman zaman aile sohbetlerinde dahi e, teknolojiyi konuşup teknolojiyi farklılaştırmak adına ortaklıklara her zaman kulak kabartır durumdadır. Bizim şimdiye kadar e, gelmiş olduğumuz yön buydu. Bundan sonra gideceğimiz yön de burası olacaktır.
Şimdi Cem Bey, burada tabii ki fintechler için bankalarla çalışmak çok önemli ama tabii Denizbank'ın şöyle de bir e, avantajı olabilir fintechler için. DenizBank e, Körfez bölgesinden bir ana hissedar var. Dolayısıyla fintechlerin yurt dışına açılımı da çok önemli. E, yakın geçmişe baktığımız zaman e, bir önceki hissedarı da göz önüne aldığımızda fintechler için aslında o coğrafyalara DenizBank aracılığıyla açılması da söz konusu olur mu? Siz böyle bir köprü vazifesi de banka olarak görmek istiyor musunuz? Planlarınızda bu var mı?
Ya tabii sadece o coğrafyaya değil, tabii ki bizim e, ana bankamız olması hasebiyle oralara yakınlığımız doğrudur. Bununla beraber sadece orayla sınırlamak çok doğru olmaz. Yani artık Türkiye'den ben önümüzdeki dönemde çok yakında çıktığı gibi e, farklı çığır açacak e, fintechlerin çıkacağına çok inanıyorum. E, bu sadece bizim yaratıcı düşüncemizden dolayı değil, demin de ısrarla üzerinde durmaya çalışma o heyecanı, tutkusu e, ve çalışma azminden geliyor. E, ve bunu da aslında bankalar olarak biz kaldıraç görevi e, görüyoruz diye düşünüyorum. Sadece bankalar da değil, bütün aslında bu tür e, risk sermayesi fonları olsun, melek yatırımcılar olsun, bunların tümü Türkiye'deki bu ekosistemin gelişmesine, farklılaşmasına, büyümesine imkan verecek en önemli araçlar diye düşünüyorum. Bütün coğrafyalar bence e, iş fikriniz, arkasındaki e, yazılımınız, arkasındaki desteğiniz e, doğru olduktan sonra bütün coğrafyalar e, tektir diye düşünüyorum ben.
Mehmet Akif Bey, buradan size döneceğim, algoritmik işlemlere döneceğim. Ee, Deniz Yatırım bu konuya aslında epey çaba harcayan, vakit ayıran, yatırım yapan bir kurum Deniz Yatırım. Dolayısıyla burada algoritmik işlemler neden bu kadar önemli? Bir de tabii ki son dönemde yatırımcı sayısının bu kadar arttığı bir ortamda da baktığımızda e, bu tarz işlemlere olan ilginin arttığını gözlemliyor musunuz?
Evet Sefer Bey, açıkçası algoritmik işlemler tarafına atan, artan yatırımcı ilgisi de var. Zaten Borsa İstanbul'da biliyorsunuz rekor sayıda şu an yeni yatırımcı geldi. Bu algoritmik işlemler tarafında da bildiğiniz üzere iki bin on altı yılında bir borsa altyapı dönüşümü yaptı. Nasdaq'ın teknolojisini getirdi. iki bin on yedi başında biz ilk yatırımımızı yaptık. Hani kolokasyondaki yerimizi aldık. Şu an mevcut durumdaki ilgiyi ben size şöyle aslında özetleyeyim. Borsa İstanbul yeni bir veri merkezi açıyor.
Yeni veri merkezinde artık bizler de hani mevcudun üzerine ek olarak hani yeni kapasite artışımızı orada yapacağız. Şu an tam kapasite gidiyoruz açıkçası. Hem e, algoritmik işlemlerin kendi tarafında hem de high frequency trading dediğimiz yüksek frekans işler tarafında. Şimdi yatırım ilgisi, ilgisi arttıkça, özellikle yeni yatırımcı kitlesi geldikçe biraz daha yatırımın niteliği değişiyor. Bildiğiniz üzere hani biz bir geleneksel bir yatırım tarzı vardı ama son dönemde veri yayınının önemi arttıkça, hızı arttıkça borsadaki işlemlerin bazı yatırımcıların da artık hani yetişmesi zor oluyor buna. Ne yapmanız gerekiyor? Veya ya da şöyle söyleyelim, doğrudan işi bu yatırım işi olmayan kullanıcılar için, gerçekten sermaye piyasalarına birikimlerini değerlendirmek için doğrudan gelen orta ve uzun vadeli yatırımcılar için de özellikle algoritmik işlemleri biz zarar kes ve kar anlamında kullanmaları öneriyoruz. Çünkü hani ekranda sürekli oturup izleyemedikleri için belli seviyelerde kar alları, belli seviyelerde e, zarar durdurmaları yapmaları gerekiyor. Buna ek olarak H F T'nin e, yani yüksek frekans işlemlerin payı ciddi anlamda artıyor. Yani Türkiye'deki teknoloji gelişiyor. Türkiye'ye gelen yatırımcının artık hani tarzı değişiyor. Baktığınızda bir önceki sizde yaptığımız yayında yüzde yirmi yirmi beş civarı demiştik ama şu an rahatlıkla pay piyasasının yüzde otuz otuz beşlere kırklara kadar çıktığı günler var. Vadeli tarafta keza daha fazla, bunun karşı bacağını o tarafta yaptıkları için işlemlerin daha çok daha fazla oluyor. Ee, ama şöyle bir şey, biz burada e, her müşteriye bu hizmeti doğrudan sunamayabiliyoruz yüksek frekans işlem tarafında. Biz de müşteri kabul politikamız var artık o tarafta. Yani çünkü ciddi maliyetler olan bir iş. Müşteriler için de bizim için de çok ciddi maliyetler olan bir iş. Ama dediğim gibi sonuçta hani burada şey var, e, belli bir hani e, fırsat var yatırımcılar için. Hem e, algoritmik işlemler tarafında hem de high frequency trading tarafında. Biz özellikle bu ikisini ayırıyoruz. Çünkü bir tarafta tamamen robotize edilmiş işlemler var. Bir tarafta da dediğim gibi bizlerin, e, bizim küçük ve orta ölçekli yatırımcıların yaptığı işlemler var.
Cem Bey, buradan size döneceğim. Az önce e, tabii bahsettik, AlgoLab'le DenizBank, e, Deniz Yatırım bir nevi algoritmik işlemleri tabana e, yaymak için bir çaba harcama, çaba harcayan bir banka oldu. Önümüzdeki dönemde ne gibi yenilikler göreceğiz e, Denizbank'ın yatırım tarafında? E, hedefler neler bu alanda?
Evet. E, AlgoLab bildiğiniz üzere, Akif'in de biraz önce açıkladığı üzere bir işlem, algoritmik işlem platformu ve biz bu alanda hem ilk olmamız hem de e, yatırımlarımız sebebiyle ciddi çaba içerisindeyiz. E, amacımız bu hizmetin her müşterinin ihtiyacına cevap verebilen bir yapıya sahip olması. Buradaki temel yol haritamız da müşterilerden gelen taleplere göre, e, göre e, yapıyı kurgulamaktı zaten. Bu sebeple tüm altyapıyı ve kullanıcı deneyiminde e, bir değişikliğe gidiyoruz. AlgoLab iki bin yirmi bir yılında çok ciddi yapısal değişiklikler ve yepyeni e, çözümlerle e, yeni bir ürün olarak geliyor. Tematik yatırım sepetleri, her ürün ve ihtiyaca yönelik yatırım fikirlerinin olduğu bir platform yaratmayı hedefledik ve ses getireceğine de inanıyoruz. Nihai olarak tüm DenizBank Yatırım Hizmetleri Grubu ailesi e, olarak amacımız da e, müşterilere kalıcı varlık, e, kalıcı değer yaratabilmek. E, bir de önümüzdeki dönem stratejileriyle ilgili aslında, yani gelecek vizyonumuzda e, ne var onu da paylaşmak isterim. E, Bütün dünyadaki yatırım e, teklerin e, trendlerini izlemeye çalışıyoruz. Yatırım tek trendlerini izlemeye çalışıyoruz, takip ediyoruz. E, strateji geliştirerek e, üzerinde çalıştığımız şu anda üç ana başlık var e, diye belirtebilirim. E, bir tanesi e, erişebilirlik. Yani erişebilirlikle ilgili e, öncelikle özellikle basit işlemleri standart olan e, organize piyasa e, ve, ve yatırım ürünlerinin erişebilirliğinin çok hızlı artacağını öngörüyoruz, bekliyoruz.
Evet.
E, iki bin yirmide risk sermayesi fonları e, bunlara çok ciddi yatırımlarda e, bulundular ve iki bin yirmi birde de bunun sonuçlarını alacağız. E, bunu bir benzetmem gerekirse, örneklendirmem gerekirse iki bin
Evet. Cem Bey, kısaca toparlayabilir miyiz? Zamanımız bitmek üzere çünkü.
Tamam. iki bin on yılının başındaki evlere yemek siparişi sektörüne benzetebiliriz. Ufak başladı ve on senede devasa bir sektör oldu. İkinci e, ana trendimiz ve izlediğimiz strateji ürettiğimiz yedi yirmi dört yatırım. Burada da teknoloji ve bulut tabanlı çözüm
Cem Bey ile olan bağlantımızda kısa bir e, donma gerçekleşti. E, Deniz Yatırım, e, Denizbank e, Özel Bankacılık ve Yatırım Grubu Genel Müdür Yardımcısı Doktor Cem Önenç ve Deniz Yatırım Strateji ve Algoritmik İşlemler Satış Bölüm Müdürü Mehmet Akif Yıldıztekin'le e, birlikteydik. Her ikinize de katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda önümüzdeki aylarda sizi tekrar ağırlamak isteriz.